Efendim Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Saatlerimiz on iki on altı, canlı yayında karşınızdayız. Maalesef geldiğim yol üzerinde bir tır bozulduğu için İstanbul Levent'in o daracık sokaklarında tırların ne işi var diye sormadan edemiyorum kendi kendime ve sizi beklettiğim için gerçekten özür diliyorum. Tır bozulduğu için bütün trafik kilitlenmiş vaziyette ve koştur koştur yayına geldim. Daha çok bekletmeyeyim sizi. Volkan Dükkancık'la beraberiz. Volkan'ım hoş geldin.
Abicim hoş geldin, geçmiş olsun. <laughs>
Oh vallahi çok güzel. Nefes nefeseyim. Şimdi şöyle e, on bir bin beş yüz fitlerde uçarken bir türbülans hava boşluğu on bin sekiz yüze, şimdi de on bin altı yüzlere attı bizi. Bir türbülanstı. Böyle volatil dedik ama bu kadar da volatil beklemedik ama dün on beş Eylül'ün bir e, fragmanı mıydı ya da on beş Eylül'ün bir denemesi mi yapıldı?
Fragman oldu.
Yani bir ne oldu?
Tam olarak öyle düşünüyorum.
Böyle bir şey yaparsak on beş nabız yoklama.
Nabız yoklama.
Evet.
Nabız yoklama. Piyasalara bir nabız yoklaması. Ya bir de onun üstüne enflasyon da aylardır beklentinin altına gelen enflasyonda. Hani böyle kötü veri kötü veriyi çağırır. Kötü gelişme kötü gelişmeyi çağırır minvalinde enflasyon da üstüne yüksek gelince, beklentilerin üstünde gelince e, bankalar öncülüğünde çözülen bir piyasa izliyoruz. E, yani Temmuz ve Ağustos için abi seninle hep konuşmuştuk. Yani yılın en iyi ayları olmaya aday.
Evet.
Muhtemelen T L bazında rekorlar görürüz ama Eylül'de tekrar bir parça defansa geçeceğiz demiştik ama bu kadar hızlı ben de beklemiyordum. Ya oturduk önümüze, Eylül'ün ajandasını çıkardık, dava ajandasını.
Evet.
İşte üçünde enflasyon var. on birinde Merkez Bankası faiz kararı, on bir Eylül'de İmamoğlu'nun diploma davası var. on beşte C H P kurultay davası vesaire vesaire. Bunları çıkardık ama bu şeyimizde yoktu. Ajandamızda yoktu. Yani e, ajandada olmayan bir ara kararla bir anda sürpriz, tam kurultay davasına on gün kala gelen bu karar hepimize sürpriz oldu. Neden hani böyle bir şey böyle bir dönemde alındı? Bir sanki biz bir fragman, bir nabız yoklama izliyoruz.
Tabii.
Ya ey, yani ey C H P <laughs> falan diye hani e, Bakın kurultay davası da geliyor. Artık nasıl bir mesaj verildi bilmiyoruz. Biz tabii orayı bilme şansımız yok. Yorum yapma yetimiz de yok. Biz piyasalar etkisi açısından konuşacağız bunu. Piyasa tekrar siyasi riski hatırladı. Siyasetin gölgesi tekrar piyasanın üzerine çöktü ve bizi e, kritik gördüğümüz destek seviyelerine getirdi. Yani aslında piyasada geçen haftanın ortasından itibaren bir soluklanma var. on bir bin altı yüz denendikten sonra geldik on bir bin iki yüzlere. O bir yılın sonunda anca kırdığımız on bir bin iki yüz direncinin üzerine çıkıp orayı destek haline getirmeye çalışıyorduk.
Bu arada Özgür Özel seksen bir il başkanını derhal İstanbul'a çağırmış toplantı için.
Toplantıya çağır. Yani ve sabah yine Avcılar Belediyesi'ne operasyon haberleri vardı. Yani Eylül başladı. Bize o yüzden mesela Temmuz Ağustos o yüzden temizledim. Adli tatil, meclis tatille falan o boşlukta yapabildiğimiz parayı yapalım. Ama yani Eylül'ün böyle hani onundan sonra biraz daha böyle bu işler volatilite artar. on beş Eylül'e doğru biz dalga boyları uzamaya başlar, barların boyları uzamaya başlar diye bekliyorduk. Ayın başına biraz sürpriz oldu. Dediğim gibi üstüne bugün de enflasyon yüksek gelince piyasanın şu an
İTO enflasyonundan hiçbir zaman, bak ben yıllardır ekonomi habercisiyim.
aynen aynen.
İstanbul, hani ENAG'a geçtim. İstanbul ticaret geçmedim de yani baz almıyorum TÜİK olarak.
Aha.
Ee, ENAG gerçek enflasyonu veriyor bu arada, gerçeğe yakın en azından. İstanbul enflasyonu bir sekiz iken bunun ikinin üzerinde olması, yani acaba dedim rakamları yanlış mı yazdılar yoksa geri mi alamadılar?
Ve de şöyle de bir şey vardı.
Hata mı yaptılar?
Yani mesela e, İTO enflasyonunda eğitim uzak ara en yüksek çıkmıştı. Aylık değişim yüzde on dört on beşlerdeydi.
Evet.
Burada mesela eğitim yüzde iki iki buçuklarda. Esas Eylül'de gelecek. Burada TÜİK enflasyonu Eylül'de görüyoruz etkiyi.
Tabii Eylül enflasyon Ekim'de açıklanacak. Hatta şimdi bir beş, bir altı gelse Eylül'de bir dokuz, iki gelir filan diyorduk.
İşte şimdi o yüzden ha biz nereye getirdi bu bizi? Merkez Bankası on bir Eylül'de üç yüz baz puan olur mu diyorduk.
İndirir mi, indirmez mi? Şimdi belki pasta geçebilir.
Artık üç yüzü iki yüz, iki yüz mü yapar? Ama pas geçerse de bu sefer iş gerçekten çocuk oyuncağına döner.
Pas geçerse çok artık evet olmaz.
Bir ay indirdim, bir ay arttırdım, bir ay indirdim, bir ay arttırdım ama hemen sonrasında on beş Eylül C H P kurultayda falan derken şu an hani Eylül belirsizliklere gebe, dikkatli olalım, Temmuz ve Ağustos'un performansını beklemeyelim diyorduk ama daha ayın başından bu kadar üst üste kötü haberler e, bize ya aman kenarda beklemeyi öğren dedi.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Tabii ben e, yine e, geçen hafta yayında e, C N B C'de sevgili e, Melis'le birlikte şunu demiştim. Eylül ayı biraz genelde de dert ayıdır. Sevmeyiz çok Eylül'ü. Piyasa çok Eylül'ü sevmez. E, biraz böyle gram altına tekrar bir göz kırpalım falan, portföyleri dengeleyelim falan demiştim ama hani ben ayın geneline yayılan bir korunma dedim ama daha ayın ilk günlerinden geldi bu. Piyasa tek ayakta yakalandı. Onu söyleyeyim bir defa. Yani dolayısıyla şu an birçok e, yatırımcı pozisyonundan çıkamadı, bekliyor. Şöyle bir durum var ama mesela bugün özelinde bankalar yüzde altı yedi civarında düşüşler sergiledi. Sanayi ayakta duruyor. yüzde birin altında sanayideki düşüş. BIST yüz şirketlerde düşüş yüzde birin altında. Dolayısıyla yine her zamanki gibi bankalara vuruyorlar. Hem en likit diye hem Merkez Bankası faiz indirimi sekteye uğrar mı beklentisiyle yine bankalar dayak yiyor. Bankalarda pozisyonda kalanlar biraz hit yedi, biraz dayak yedi.
Çok
E, ama onun haricinde piyasada çok genele yayılmış bir satış yok. Ha, emlak konut dayak yedi. Yani faiz indirim temasıyla, daha doğrusu faiz indirim temasından en çok faydalanması beklenen sektörler, en çok aynen en çok e, cezalandırmayla onlar karşı karşıya kaldı.
İnşaat sektörü, emlak piyasası.
Diğer sektörler şimdilik ayakta duruyor. O bizi on bin sekiz yüz üzerinde tutmaya çalışabilir. on bin sekiz yüz benim için önemli bir geçiş noktası. Yani on bir bin iki yüz kısa vadeli desteğimiz, on bin sekiz yüz biraz daha böyle hani e, sekiz on haftalık alınan pozisyonlar açısından stop noktamız diyorduk. Şu an onun altında mıyız, üstünde mi kalacağız, ona bakacağız. on bin sekiz yüzün üstüne atabilirsek en azından dengelenmeyi on bin sekiz yüz üzerinde yapacağız. Bu iyi bir senaryo diyeceğiz. Ama on bin sekiz yüzün altında ısrarlı kapanışlar görmeye başlarsak biraz daha sıkıntı uzayacak maalesef.
Tehlike. Şimdi ben on beş Eylül'de kötümser değildim. Hatta dedim ki burada butlan mutlan olmaz. üç ay sonraya en kötü ihtimalle üç ay sonraya dağıtar. O zamana kadar da zaten Cumhuriyet Halk Partisi olağan kongresini yapacak çünkü beş Kasım itibariyle kongre süreci bitiyor.
Yap.
İl ve ilçelerde toplanıyorlar.
Hı hı.
beş Kasım'dan sonra bir ay içerisinde yapacaklar. Orada olağan kongre olduğunda zaten mahkemenin kararı hükümsüz oluyor. Çünkü o artık eskimiş oluyor, bayatlamış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bunu söylerken ki e, öngörüm şuydu. Bu Barış, Kardeşlik ve Milli Dayanışma Komisyonu'na C H P üye olduğu için, verdiği için belki arka planda kapalı kapılarında siz de gelin bu komisyondan alın, biz de yani böyle bir pazarlık olmuş olabilir.
Komisyona üye verdiler.
Siyasette bunlar Ankara'da her zaman olur.
Çok yaşanan durumlar.
Bu bir manipülasyon değil şu anda söylediğim şey. Bunu herkes söylüyor dışarıda.
Hı hı.
Şimdi böyle olunca ben daha iyimserdim. Şimdi ama yine de mahkemenin böyle kötü bir karar verme ihtimalini önceden acaba bir görelim, acaba piyasalar bunu nasıl tepki veriyor diye bir deneme nabız yokladılar.
İşte bir nabız yoklama. Bu arada bu alınan karar da nihai karar değil bu arada. Ara karar.
Değil bu arada. Ama Arak
O yüzden hani beklenmiyordu böyle bir dava, ajandada yoktu ya.
ben hiç gündemimde yoktu bu.
Neden toplanıp bir anda böyle bir ara karar alma ihtiyacı hasıl oldu? Yüksek şüphe nedeniyle falan diye tam bir nabız yoklama.
Nabız yokluyor. Nabız, nabız. Bir nabız yoklaması bu. Bu arada şimdi şimdi o bir taraftan da şimdi dedik ya, arkadaşlar soruyorlar, diyorlar ki açık soru okuyayım.
Ee, göreceğiz bakalım.
Yani kişisel sorma saati değil bugün.
Şu an evet bugün çok hisse konuşacak durumda değiliz.
Diyorlar ki mantıklı siyasette yine yaptı yapacağını, sizce mutlak butlan olacak mı? Bence olmayacak. Ama olursa bundan daha kötü. Olursa artık on binlerin altını da görür. Bu, bu, bu manzara bunu gösteriyor.
Ya bugünkü evet bugünkü bu hareket evet.
on dokuz Mart'ta ararız. O zaman senin yüz seksen milyar dolarlık rezervin düşer yüz milyar doların altına. Çok net yani. Bunu, bunun için müneccim olmaya gerek yok. Yani bu kadar yani iki tarafa da zarar verir.
Yani bu bence iki tarafa da iki tarafa da ayağınızı ona göre denk alın. Ya böyle bir karar çıkarsa piyasalar böyle olur.
Bizden böyle bir karar çıkabilir. Siz de biraz dikkat edin, çeki düzen. Ama nasıl bir mesaj yani, ne bekleniyor?
Ama bu niye böyle bir, yani şimdi bak şimdi bu mesajı bu mesajı vermek için bu mesajı vermek için e, bu mesajı vermek için bu karara gerek yoktu.
Gerçekten yani siyaset uzmanı değiliz. Gerçekten bilemiyorum ya. Kim nasıl algılamalı? Bedeli hep biz ödüyoruz. Halk ödüyor bedeli.
Bu mesajı vermek için kapalı kapılar ardı bu mesajlar verilebilirdi. Ülke bir laboratuvar. Bizler de laboratuvardaki deney fareleri değiliz kardeşim.
Doğru.
Yani bu bence biraz sıkıntılı bir süreç.
Doğru.
Açığa satış iyi olur demiştiniz.
O yüzden abi şu an ya
Bu süreçte sürekli borsa düşüyor diyen kardeşimiz var. on beş Eylül'de kadar hisse yok. Hisselerimizi satalım mı diyen kardeşlerimiz var. Yani e, bu çıkacak.
hisseleri azaltalım diyorum ben.
Azaltalım, hisseleri azaltalım diyorsun.
Yani şöyle şimdi şimdi açığa satış konusunu bir abi konuşalım istersen. Perihan'la da e, pazartesi sabah konuştuk. Yani açığa satış piyasaya gelmeli ama zamanlama çok yanlış oldu dedik. Yani piyasa zirvedeyken ve zorlu bir Eylül ayı bizi bekliyorken açığa satışı getirirsen oradan millet bunu o, o yönde kullanır. Getir dokuz binde, dokuz bindeyken endeks kaldır açığa satış yasağını. Onu yapamadılar. Yine maalesef talihsiz bir zamanlamayla açığa satış kalktı. Yoksa ben açığa satışın piyasada işler olmasını ve yani sonuçta siz bir yerde pozisyonunuz var. Atıyorum orası taban oldu, satamıyorsunuz. Gidip elinizde olmayan pozisyonu satıp kendiniz hedge edebilirsiniz. Her türlü koruma mekanizması açığa satış.
Evet.
Ama hani böyle zor bir dönemde endeks zirvedeyken zamanlama olarak kaldırırsan da bunu kullanacaklar çıkar. Bugün mesela BOFA'nın çatır çatır bankalarda açığa satışa yaptığını ben bir bizzat gözlemliyorum.
Çıkartın.
Tabii göreceğiz akşam hani kim ne satmış, nerede açığa satış yapmış. Bakacağız. Ee, en çok Akbank'a yükleniyorlardı iki gündür. Bugün de zaten en zayıf banka. Ee, ama temel arkasında bir gerekçe ben henüz bulamıyorum. Dolayısıyla Merkez Bankası'nı geçen o e, karar e, yani o e, İmamoğlu'nun e, görevden alınıp sonrasında e, hapse atılması sürecinde Merkez Bankası faiz artırarak sürece cevap vermişti.
Çok ilginç.
Şimdi
İndirim sürecinde bu nasıl bir hikaye olur yani?
işte şimdi ya indirimden arttırma dönmez. Es geçer mi? Es geçerse de bence piyasa büyük algı bozukluğu olur.
Bence kötü olur. Bence kötü olur. Çünkü bu indirimi fiyatladı piyasa.
Hani şu an çünkü tabii hani faiz kırk üç, enflasyon otuz iki otuz üç. Dolayısıyla bakıldığında Merkez Bankası faiz indirecek alanı var. üç yüz yapmaz, iki yüz yapar, yüz elli yapar, bir şekilde yapacak. Dolayısıyla bankaları şu an bu kadar satmanın gerekçesi çok makul değil. Orada somut bir gerekçe vardı. Merkez faiz arttırdı. Dolayısıyla bankalar kötü. Şimdi faiz indirimi yavaşlayacak diye bu kadar bankaları satmalarının gereği yok. Artı bankalar zaten son bir ayın en geride kalan sektörüydü.
Zaten dinleniyordu bankalar. Koş koş yoruldu. Dinleniyordu bir kap.
O yüzden ben ben e, şu an hani piyasa böyledir ama abi bir risk masaya geldiği anda önce satarsın, tamam mı? Bir risk geldi diye sonra durumu değerlendirirsin.
Bu riskten dolayı merkez bir sattı Elindeki.
Bankalarda yaşanan Bankalarda yaşanan şu an bu. Herkes bir satıyor önce. Ondan sonra bir değerlendirecekler. Bir dakika biraz abarttık deyip bir parça toparlanma da gelebilir. Ama on bir bin tekrar, onu özetleyeyim. on bir bin tekrar yukarı yönde aşılmadan, on bir bin üzerinde kapanışlar görmeden buradan ekstra risk almayalım. Hatta böyle yukarı tepkilerde biraz azalıp bir durumu görelim. Bir on beş Eylül'ü bir atlatalım.
Peki e, Gürhan kardeşimiz demiş ki demiş ki BIST üç yüz milyar BIST demiş Borsa İstanbul üç yüz milyar T L'lik işlem hacminin iki yüz milyarını BIST yüz ama daha çok çarpıcı şekilde yüz altmış milyarını BIST otuzda olmasını nasıl okuyalım demiş.
Abi şu an tabii yani böyle majör bir e, karar geldiğinde piyasa likitte bulduğu yerde hacim yapıyor. Dün mesela e, İş Bankası'nda, Türk Hava Yolları'nda, bankalarda çok ciddi hacimler vardı. Normal ortalamaların çok üzerinde. Sebebi bu. Yani sen gidip küçük hissede satamıyorsun. Gelip büyük hissede pozisyon alıyorsun. Açığa satışını yapıyorsun ya da trade'ini orada yapıyorsun. Dolayısıyla majör haber akışının olduğu yerde, likiditenin bir parça azaldığı yerde, likidite bulduğun yerde gider hacim yaparsın. O da tabii ki BIST otuz hisseleri. Orada şaşırtıcı veya olağan dışı bir durum yok.
Şimdi
Onu
Tekin Bey demiş ki böyle bir günde hisse sorsanız ne olacak? Ya satar çıkarsınız ya da hissene sahip çıkarsın. Hiçbir indikatörü dikkate almamak lazım. Haberleri takip edin, saygılar demiş. Katılıyorum. Dün aksiyon alamayan fonlar, gruplar bugün satışlarına devam eder diye de ilave etmiş.
uzun vadede panik yapacak bir durum yok.
Yani enteresan.
E tabii yani kredide yakalanan var, temerrüte düşen var, işte long'da yakalanan var. Onlar bir, bir birkaç gün, şimdi dün bir toz kalktı. Şimdi birkaç gün vole dalga boyu azalarak bu şey devam edecek. Bu süreç devam edecek. Yani tepkide satanlar olacak. Dün satamayıp bugün fırsat bulduğunda satanlar olacak. O yüzden piyasada sistem bu bir iki gün sıkıntılı geçecek. Çok makul.
Şimdi faiz indirimi, ben faiz indirimi hala bekliyorum.
Ben de.
üç yüz, üç yüz bekliyorum. Piyasa hakikaten bunu bekliyor. Şimdi üç yüz ya da iki yüz elli. Hani iki yüz elli genel görüş de ben üç yüz diyordum. Eğer iki yüz ellinin revizeler gelmeye başladı.
Ama revizeler gelmeye başladı aşağı yönde.
iki yüz ellinin altında da iki yüzün altına inerse de bence o iyi bir şey olmaz. Yani e, bir şekilde faiz indirimi gelecek.
Şöyle, şimdi sadece bu siyasi saikle durum e, gerçekleşiyorsaydı ben de hani iki yüz, iki yüz, iki yüz elli beklerdim ama şimdi üstüne bir de enflasyon kötü gelince abi, orada Merkez Bankası'nın siyasete vurgu değil de enflasyondaki bu geçici yükseliş eğilimine vurgu yaparak e, iki yüz, yüz elli, iki yüz yapma ihtimalinde ben çok yadırgamıyorum. Piyasa şu an hani faiz indirimi gelsin de noktasına geldi ama gelsin de yüz gelsin, yüz elli gelsin, iki yüz gelsin noktasında.
Sana şunu sormuş, söylüyorlar. Volkan Bey, enflasyona değil banka ve hazinenin borçlanma rakamlarına bakıp satıyor insanlar demiş.
E, ta, ya tabii şimdi şey de var.
Tabii.
Yani e, yılın son çeyreği özellikle dış borç ödemeleri anlamında sıkıntılı bir dönemdir.
Pas, pas gelirse çok sıkıntılı.
Mesela dün mesela dün hani kurda hiç hareket görmedik ama hani bunu net açıklanmadı. Merkez Bankası rezervleri açıklandığında göreceğiz ama dün mesela üç buçuk dört milyar dolar civarında bir doğrudan satış geldi. Merkez Bankası'nın müdahalesi geldiği söyleniyor. Göreceğiz bunu. Dolayısıyla merkez işte bu üç buçuk ayda rezervlerini güçlendirmiş olması böyle durumlarda emniyet sübabı olarak görev görüyor ama Kurultay davasından da benzer bir sonuç çıkarsa o zaman yine sağlam rezerv yaktığımız bir tablo bizi karşılayabilir.
Volkan Bey'in karizması yükselen trende, trendde devam eder mi demiş. <laughs> Lan güldürdün bizi. Çok güzel söyle yazdın, yemin ediyorum. Harikasın. Babam ilkokul mezunu, borsa falan bilmez. Eline geçen parayla altın alıyor.
Altın alır. <laughs>
Kafası rahat, biz, biz sözde finansal okuryazarlık borsada sürünüyoruz demiş. Babalar her zaman e, söylüyor.
Haklı, ben söylüyorum iki senedir e, kayınvalidem benden daha iyi para kazanıyor. Altında yatırımları. Dolayısıyla <laughs>
Yani aslında hani e, bu seviyelerden girmek isteyenlere girilir mi desek de adamı böyle şey yapmış gibi olur. Kötüsünü söylemiş gibi oluruz ama yani paran varsa uzun vadede bakıyorsam ama ben bunu fırsat olarak görüyorum.
arkadaşlar uzun vadede yani şimdi şöyle bir durum var.
Uzun, ha bir ayda kazanmazsın, o bir haftada kazanmazsın. Yani ben eğer borsada hisse senedi alıp satsaydım hiç trade yapamazdım.
Öyle.
Trader olamazdım. O benim mayamda yok.
Zaten o abi kendini tanımak çok önemli bir şey söylüyorsun şu an.
Yapamazdım. Ha.
Kural bir yani, tamam mı? Hani borsa yüz birin ilk kuralı kendini tanı hep diyorum ben.
Ben yapamazdım.
Bütün eğitimlerimde aynı şeyi söylüyorum. Nasıl bir yatırımcısın? Trade edebiliyor musun? Alıp bekleyebiliyor musun? Sabırlı mısın? Sabırsız mısın? Heyecanlı mısın? Sakin misin? Bunların hepsini analiz edeceksin, kendini tahlil edeceksin. Ona göre bir yatırım stratejisi oluşturacağım. Bazısı hiç trade edemez. Bazısı da asla uzun vadeli bekleyemez.
O yüzden yani şu an uzun vadeciler ne yapar? Ben olsam düşenlerden toparlarım şu an param olsa.
Doğru, doğru.
Çünkü bu, bu burada kalmayacak çünkü çok net.
Şu var. Abi şimdi bu siyasi dün alınan o karar bizim hayatımızda şu an bir şey değiştirdi mi? Değiştirmedi.
Hayır.
Merkez Bankası politikasını eğer değiştirir, dönüştürür, bir faiz artırımı daha gelir, büyüme işte faiz yükü şirketlerde devam eder, bilançolar.
Abi niye bu kadar çok? Evet.
Çünkü biz ne dedik? İkinci çeyrek bilançoları en kötüyü görmüş olma ihtimalimiz hayli yüksek. Piyasada bunu fiyatlamasını yaptı ama işte bir tur daha arkasına faiz arttırımı gelirse biz o zaman bilançolardaki iyileşmeleri bir tur daha e, erteleyeceğiz. Süreç uzayacak. O zaman borsadaki baskı devam eder. Ama burada kalırsa merkezde iki yüz iki yüz elli neyse faiz indirimini yapar. on beş Eylül'de atlatırsak bugünler muhtemelen ah be keşke mal alsaydık denecek seviyeler olacak ama şimdi önünde böyle bir risk varken hep şunu söylüyorum. Piyasada riskler, fırsatlar kol kola. Risklerin arttığı yerde aslında e, onu iyi yönetebilirsen fırsatlar da artıyor.
Fırsatlar doğar. İşte bakma görme meselesi.
Ama süreci yöneteceğim. Şuursuz ve kontrolsüz risk almayalım. Benim derdim o. Ama ben orta uzun vade için şu an enseyi karartmadım. Ee, on bin dört yüz olur. En kötü senaryoda on binler olur. Ama oradan endeks tekrar toparlanır yoluna bakar.
Peki bu ortamda yan kağıtlarda kalmak daha mı avantajlı olur acaba? Mantıklı olur demiş.
Ee, bilmiyorum. Orada, yani likit ben, ben öyle düşünmüyorum.
O bence böyle değil o yani. Bence ben de öyle düşünmüyorum.
Çünkü tamam şu an hani bir sürü e, bu piyasada bile tavan olan kağıt var ama onlar operasyon yan kağıtlar.
Bankalar buradan döner mi?
E, dönerse senindir <laughs> yaklaşımıyla. Ama şöyle söyleyeyim, ben biraz fazla cezalandırıldıklarını düşünüyorum.
<laughs>
Yani ama işte o Merkez Bankası faiz artırımına ara verim. O söyledim ya az önce, likiditeyi bulduğun yerde riskini düşür mantığı. Ama ben yani özellikle mesela Akbank'taki bu e, cezalandırmayı mesela fazla gördüm. E, o yüzden ben bugün tepki için fırsat aramaya başladım.
Şimdi İstanbul yirmi milyon nüfusluk bir şehir. Meclisin çoğunluğu İstanbul milletvekillerinden oluşuyor.
Hı hı.
Yani büyük bir ağırlığı İstanbul milletvekili. Özgür Ağar çok. Yani bu X şehrinin il başkanının görevden alınması ya da muttan olmasıyla e, kurultayın, ama İstanbul aynı değil, İstanbul Türkiye. Yani bu bir o algıyı yarattı.
Tabii tabii. O algıyı yarattı.
Ama yine de
Yani şu an olan İstanbul İl Başkanı görevden alındı fiyatlaması değil.
alınmadı aslında. Bu fiyatlama C H P Genel Başkanı alındı fiyatlaması.
Aynen öyle.
O yüzden diyorum on beşte.
Aynen öyle. Onun bir ön fiyatlaması yapıldı.
Yani bu C H P Genel Başkanı görevden alınsa bu olurdu. Anca bu kadar olurdu.
Doğru söylüyorsun abi.
Şimdi bir de o olursa artık eller ve dükkanı kapatalım yani.
O, o sıkıntılı bir süreç. İşte öyle bir risk varken de yaramaz.
Bence onu o, o hükümete de yaramaz, bak ben sana söyleyeyim. Ya bindiğin dalı kesmektir bu.
Yaramaz.
Serkan demiş ki bu arada üç yüzün üzerinde kardeşimiz bizi izliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bir beğeni yapalım bu arada. E, fon ile girin, kademeli büyük zarar görmezsiniz. Uzun vadeli yatırımcıysanız demiş Serkan.
Doğru. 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 Yani riski, riski düşürmek demek o. Ama işte riski düşürdüğün zaman getiri beklentini de ona göre belirliyor olman lazım. Yani bir liralık risk alıp on beş lira kazanmayı beklemeyeceksin. Onu, onu iyi ayırt etmek lazım.
Endeks buradan döner mi yoksa kaşarlı tost mu? <laughs>
<laughs> Çok çok derin mesajlar içeren bir e, söylem olmuş.
Çift kaşarlı. Ay ben yani bu tuhaf işler, bakalım nasıl gelir, nasıl biter. Günü görelim. Ee,
on beş Eylül'e kadar biraz defansta kalalım arkadaş. Yani borsada fırsat bitmiyor. Şu an şöyle abi, şu an yani Eylül'le birlikte getiri peşinde koşma değil.
on beşe kadar ekranı kapatalım, bekleyelim.
Bu cümleyi aynen kullandığım için e, televizyonda.
Ha.
Eylül, Temmuz, Ağustos biraz getiri peşinde koşma zamanıydı. Ama Eylül'le birlikte biz getiri peşinde değil, önce riskleri yönetmek peşinde koşmalıyız. Piyasa yani her ay, her hafta aynı performansı beklememek lazım piyasadan da. Biz kendimiz bile her gün aynı performansı olamıyoruz. Dolayısıyla şu an biraz daha risklere odaklanıp riskleri yönetmemiz gereken bir dönemdeyiz. Riski yönetelim, portföyleri maksimumda koruyalım. Kurultay davasını vesaire atlattıktan sonra tekrar getiri peşinde koşacağımız dönem gelecek. Şu an biraz defansta kalıp bir böyle top çevirmemiz gereken e, bir hafta on günlük bir sürece girdik. Onu belirtmek lazım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Volkan Dükkancı.
Kolaylıklar, bol şanslar herkese.
Kolaylıklar gelsin. Sakin olalım, sakin olalım, sakin olalım. Demesi kolay Sami abi.
Geldi ol.
Sen borsada hisse senedi alıp satmıyorsun ama hakikaten çok üzülüyorum.
<laughs> Ben alıp satıyorum şu an bile.
Çok üzülüyorum. Sadece dinlenmede olalım, beklemede kalalım. Ee, bence panikle hareket eden kaybeder.
Kesinlikle.
Belki de bunu bir fırsat olarak da görebiliriz.
Aynen öyle.
Herkesin yaptığının tersini yapmak lazım bence bu durumlarda.
Bazen öyle. Bazen öyle, doğru.
Söylenenin tersini yapmak lazım.
<laughs> Ya şöyle, ben şimdi bana soruyorlar.
<laughs>
Ee, mesela o da çok soru geldi. Biraz uzayacak ama kusura bakmasın. Mesela on bir bin iki yüz geçildi endekse e, yani yayında yine sorular gelmiş. E, bu bir rally başlangıcı mı? Dedim rally dokuz bin iki yüzde başladı. Şu an rally'de bir dinlenme sürecindeyiz.
Tabii rally'de dinlenme süreci.
Dinleneceğiz. Rally'nin devamı gelirse gelir. Yeni bir rally'den bahsedemeyiz. dokuz bin iki yüzde katılamayanlar şimdi diyor ki işte biz demiştik on bir. E sen ama iki bin puan, iki bin beş yüz puan kaçırdın zaten. Biz demiştik Eylül riskli diye. E sen Eylül riskli diye iki bin beş yüz puanı kaçırdın. Al Eylül'e girerken sat. Velhasıl yani riskinizi yönetebildiğiniz sürece burada fırsat var. Bu dönemde risk yönetmeye odaklanın sadece.
Çok teşekkür ediyoruz. Yarın yine gün ortasında saat on ikide karşınızda olacağız.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakınız efendim. Kolaylıklar gelsin. Allah sabırlar versin.